Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere Japon balıklarının son anlarında onları tekrar hayata döndürebilir miyiz? Döndürmek için neler yapmalıyız? Ve daha birçok konuda profesyonel bir bakış açısıyla bir video olacak. Benim gibi bir profesyonel emlak danışmanından gene bu balıklarla ilgili uzman bir video izleyin. Bir işi uzmanına danışarak doğru yapmak çok önemlidir. Çünkü yanlış bir hareket ya zamanınızı ya paranızı ve de ne yazık ki balıklarınızı kaybettirir. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Japon balıklarınızın ölme belirtileri göstermeleri çok üzücüdür. Japon balıklarının hastalıktan depresyona kadar ölmesinin birçok nedeni vardır. Ancak erken adımlar atarak ölmekte olan bir Japon balığını kurtarabilir ve hatta 10-20 yıl boyunca da yaşamaya devam ettirebiliriz. Öncelikle hasta Japon balıklarınızı ayırın. Hasta bir Japon balığı varsa hastalığını diğer Japon balıklarına yaymaması için diğer Japon balıklarından ayırmak önemlidir. Eğer tek bakıyorsanız akvaryumda kalabilir. Yeni akvaryumdaki suyu eski akvaryum suyuyla doldurmak isteyebilirsiniz. Ancak bu su balığınızın ölmesine neden oluyorsa bu sorun daha da kötüleştirebilir. Balığı yeni suya koyarsanız sıcaklığın ayarlanmasına yardımcı olmak ve balığınızı şok etmemek için plastik bir torbada 10-15 dakika bekletin. Su kalitesini kontrol edin. Ölmek üzere olan balıkların çoğu sudaki iyileşmeler sonucu kolayca canlanabilir. Balığınızı mutlu, sağlıklı ve canlı tutmak için su kalitesini korumak şarttır. Çoğu evcil hayvan mağazasında ya da internetten su test kiti satın alabilirsiniz. Bu testler yüksek amonyak gibi su ile ilgili sorunları belirlemenize yardımcı olur. Su sıcaklığı 10 ila 22 derece arasında olmalıdır. Suyu asitlik açısından test edin. Çoğu balık yaklaşık 7 olan nötr pH seviyesinde yaşar. Su çok asidikse çoğu evcil hayvan mağazasında kimyasal bir nötrleştirici satın alabilirsiniz. Karantina akvaryumuna bol oksijenlendirme yapmanız mutlaka olmalıdır. Japon balıkları çok fazla atık üretir ve akvaryum suyu hızla kirlenebilir ve amonyak patlaması oluşabilir. Sadece akvaryumu değiştirmek bile balıklarınızı derhal kurtarmaya yardımcı olabilir. Suyun ana akvaryumda her zaman temiz kalması için mutlaka bakteriyel döngüyü sağlamanız gerekir. Bakteri oluşumunu hızlandırmak için akvaryumunuzun suyunu haftada bir %30 değiştirin. Su değişimini de dipten çekerek yapın. Ana akvaryumda kimyasal ya da ilaç kullanmayın. Az miktarda kimyasal veya sabun balıklarınızı öldürebilir. Karantina akvaryumunuzu temiz, taze ve dinlenmiş musluk suyuyla doldurun. Hazırda suyunuz yoksa yarı yarıya çeşme suyu ve damacana suyu koyabilirsiniz.
Japon balığını kontrol edin. Karantina akvaryumunda aldığınız bu önlemlerin onu canlandırıp canlandırmadığını görmek için birkaç gün boyunca gözlemleyin. Bu noktada balığınızın neden rahatsızlandığını anlamanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca bu gözlem sonucu akvaryumunuz yeterli oksijene sahip olup olmadığını ya da Japon balığınızın karantina akvaryumuna veya suya uyum sağlayıp sağlamadığı gibi sonuçları anında görebilirsiniz. Bu durumda 1-2 gün bekleyin. Eğer bu su değişimi balığınıza iyi geldiyse diğer tedavi yöntemlerini yapmanıza gerek kalmayacaktır. Japon balığını canlandırmak için önce Japon balığınızın ölmekte olup olmadığını anlamanız gerekir. Peki nedir bu belirtiler? Japon balıklarında birçok farklı hastalık belirtisi vardır. Bu belirtileri doğru ve erken tanımlamak akvaryum balıklarınızı ölmekten kurtarmanıza yardımcı olabilir. Hasta veya ölüm belirtilerini kontrol etmek için en iyi zaman yemleme öncesidir. Solunum bozuklukları. Hava solumak, hızlı nefes almak, akvaryumun yüzeyine çıkmak veya dibinde yatmak gibi durumlarda akvaryumun su kalitesi düşüktür. İç parazitler, Japon balıkları doğal olarak çok açtır ve balığınızın yemek yemediğini veya kilo verdiğini, karnının çöktüğünü fark ederseniz bu bir iç parazit belirtisidir. Hava kesesi sorunu, balıklarınızın düzensiz, baş aşağı veya baş yukarı yüzmesi, devamlı suyun üzerinde durması, hava kesesi hastalıklarında yanlış beslenmeye kadar her şeyi gösterebilir. Mantar hastalığı. Japon balığınızda katlanmış veya yırtılmış yüzgeçler, renksiz lekeler, yumrular veya şişlikler, pörtlek gözler, solgun solungaçlar veya şişkinlik gibi belirtiler varsa bunlar mantar hastalığının belirtileridir. Su kalitesinin düşük olduğunu gösterir. Yüzgeç erimesi bu balıktaki en yaygın görülen mantar hastalıklarından biridir. Yüzgeçlerde kuyrukta erime şeklinde görülür. Bu da su kalitesinin düşük olduğunu gösterir. Peki bu gibi durumlarda yapmanız gerekenler nelerdir? Öncelikle ilaç ve diğer temizlik malzemeleri, buna sabun da dahil, ana akvaryumda, filtrelerde her ne olursa olsun kullanmayın. Filtrelerinizi ve diğer malzemelerinizi de sakın çeşme suyu altında yıkamayın. Temizlik için kullanacağınız suyu mutlaka daha önceden dinlendirin. Bu sayede akvaryumunuzda öncelikle filtrenizde oluşmakta olan faydalı bakterileri yok etmemiş olursunuz. Kuyruk erimesi ve mantarın yok olması için öncelikle akvaryum suyunun temiz olması gerekir. Unutmayın, ilaçlı tedavi süreci sadece karantina akvaryumunda olur. Eğer balıklarınız mantar ya da kuyruk erimesi olduğundan da emin değilseniz sakın durduk yere de ilaç kullanmayın. Çünkü bu hasta olmayan balıklarınızı da hasta edecek. Eğer balıklarınızda beyaz benek ya da dış parazit varsa balığınıza sıcak su ve tuz tedavisi uygulayabilirsiniz. Bunun için ilk olarak akvaryumunuzun su sıcaklığını kademeli olarak 48 saat içinde 30 dereceye kadar arttırın.
Bu sıcaklıkta da 10 gün boyunca tutun. Karantina akvaryumunuzun her 20 litresi için bir çorba kaşığı kaya tuzu kullanabilirsiniz. Gün aşırı suyu değiştirin ve 10 gün sonunda kademeli olarak su sıcaklığını 18 dereceye kadar düşürün. Daha ayrıntılı bir tedavi için beyaz benek hastalığıyla ilgili videomu da izleyebilirsiniz. Evde Japon balıklarını beslerken sebze ağırlıklı ve az protein içeren yemler ile besleyin. Bazı balıklarınızda hava kesesi problemi olabilir. Bu sorun su değiştirmeyle geçecek bir hastalık değildir. Japon balıklarının hastalanmasının en başta gelen sebeplerinin başında balıklara gerektiği gibi değil fazla fazla yem vermektir. Bu balıkların birer midesi olmadığı için ne verirseniz yiyecektir ve bu sebepten dolayı da akvaryumlarında daha fazla amonyak oluşacaktır. Her balık sadece günde bir kere, o da kendi gözü kadar yem yese doyar. Buna rağmen balıklarınızda bir kabızlık var ise bu rahatsızlığı en güzel tedavisi balıklarınıza haşlanmış ve kabukları soyulmuş bezelye yedirmektir. Bezelye de lif açısından zengindir ve balıklarınızın hazım problemlerini aşmasını sağlayacak. Japon balığınız devamlı akvaryum üzerinde ve soluk soluğa ise bu sudaki amonyak, nitrit ve pH seviyesi aşırı artmış ve oksijen alamıyordur ya da daha önce akvaryumda kullandığınız ilaç, temizlik malzemesi solungaçlara zarar vermiştir. Hemen suyun %30 ila 50'sini dinlenmiş su ile değiştirin. Japon balığının hareketleri yavaşladıysa, akvaryum dibine çöküyorsa ya da hiç kımıldamıyorsa muhtemelen suyun pH seviyesinde ya da diğer değerlerinde çökme olmuştur. Hemen gene suyun %30 ila 50'sini değiştirin. Akvaryumdan atlamaya çalışıyorsa akvaryum suyunda gene bozulma olabilir. Kendini devamlı kuma, aksesuara sürtüyorsa parazit olabilir. Üreme mevsimindelerse erkek Japon balığından kaçıyor olabilir. Bu balık bir saat kadar su dışında yaşayabilir. Eğer akvaryum dışında bulduysanız solungaçlarını kontrol ederek akvaryuma geri koyabilirsiniz. Ama neden akvaryumun dışına atladığını da gözlemlemelisiniz. Yem yememe problemleri varsa balığınızın, bu eğer Japon balığınızı yeni aldıysanız yeni yerine alışana kadar yapabileceği bir davranıştır. Eğer ağzında ya da boğazında bir hastalık varsa da bunu yapar. Eğer şişme hastalığı varsa bu yemlerin kuru olmasından kaynaklı olabilir. Yemleri vermeden önce ıslatmanızı öneririm. Solungaçlarda kızarıklık görülmesi. Bu da Japon balıklarında sık görülen bir rahatsızlık olmakla beraber su kalitesinin bozukluğundan kaynaklanır. Akvaryumun suyunu değiştirmek ve havalandırmayı iyi yapmak da sorunun geçmesine sebep olacaktır. Çok düşük bir ihtimal de olsa eğer kızarıklar parazit yüzünden olduysa da her parazit sorunun çözümünde kullanılan tuz tedavisi işe yarayacaktır.
Japon balıklarında siyah noktaların oluşması yakın zamanda meydana gelen yaraların iyileşmesi sonucu meydana gelebilir. Japon balıkları yaşlandıkça renkleri bazen beklenmedik şekilde değişir. Fakat bu siyah noktalar devamlı bir olup bir kayboluyorsa o zaman akvaryum suyunda bir problem olduğunu gösterir. Amonyak seviyesi arttığında bu siyah noktalar da artar. Suyu değiştirmekte fayda vardır. Bazen de bu siyah noktaların sebebi diğer balıkların sert davranması sonucu da oluşabilir. Bunu takip etmek ve sorunu çözmek gerekir. Bir kuyruk erimesinden sonra da bu siyah noktalar görülebilir. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak da bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'dan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.